Zula'ya tam tamına dört yıl önce Promomi bin dokuz yüz yedi olarak başladım.
Denemek için aldım ama oynayamadım. Şimdi e, şu M dört altmış sekizin falan size bir özelleştirmesini göstereyim şöyle.
Ve iki üç yıl boyunca Promami bin dokuz yüz yedi olarak devam ettim. beş ay önce bir Ağustos akşamı, öyle bir anlatıyorum ki sanki roman anası. Bir Ağustos akşamı dedim ki ben neden bu ismi değiştirmiyorum ya, değişiklik iyidir dedim. Ve ismimi yanlışlıkla, bakın yanlışlıkla Deli Dana otuz iki yaptım. Bu görüntüleri de şimdi bir izleyelim. Yani alınmış. Deli Dana otuz iki. Çok salakça bir şey ama olsun. Allah kahretsin, seçti. Ben seçmez diye düşündüm lan. Lidana otuz iki oğlum artık ismim. Açık ve net söylüyorum, hayatımın en büyük hatasını yaptım diye. Zula tarihinde ismini ilk defa Deli Dana otuz iki yanlışlıkla yapan kişi ben olabilirim. Bugün aslında bir veda videosu, aslında da bir başlangıç videosu olacak. Deli Dana otuz ikiye bugün bay bay diyeceğiz ve Deli Dana otuz iki büyük ihtimalle bu videodan sonra çalınacak. Açıklama kısmına ikinci kanalımı bırakıyorum. Eğer ki eğlence tarzı videolar izliyorsan ikinci kanalıma mutlaka gel. Tamamen benim kanalım. Eğlence videosu izleyen herkes abone olsun. Açıklamada var. Çünkü Promami'yi biri çalmış. O çalan Allah çarpsın, Promami'yi biri çalmış. Bak Promami'yi arkadaş ekleyebiliyorum. Aslında Promami benim. Baksana. Promami bin dokuz yüz yedi arkadaşlık atabiliyorum. O benim lan, benim ben. Arkadaşlar olaylara geçmeden önce sizlerden şunu istiyorum. Bildiğiniz üzere hesap dizilim videoları yapıyoruz. Sizlerin hesaplarınızda bedava bir şekilde Zula altını kasa, deste, fırsat sandığı, özel teklif tarzında şeyler alıyoruz. Tek şartımız bu videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu açmak. Bu kadar, bunları da yapmayı biliyorsunuzdur herhalde. Neyse. Kaç gün önceki videoda bir tane iddia koydum. Bu videoya bir gün içerisinde üç bin like gelirse Deli Dana otuz iki ismini değiştireceğim demişti. Ve o videoya üç bin like gelmedi ama yine de değiştireceğiz. Çünkü ya ne yapalım, like atan yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Bugün arkadaşlar bana bayağı bir girdi. Abi durmadan bak bana girmeye başladı. on bin Zula altını takma ad değiştiriciye vereceğiz. Benim aklımda birkaç tane isim var. Şimdi gideceğiz, onları yapacağız. Ondan sonra da şurada benim biriktirmiş olduğum kasalar, desteler falan var. Onları açarız. Ondan sonra gameplay yaparız. Ve bu arada dilenci değilim, yanlış anlaşılmasın. Like atmayı unutma. Neyse arkadaşlar, daha fazla lafımızı uzatmayalım. Şöyle bir Deli Dana otuz ikiye son kez bir... Ve bu arada benim klan ismimi çok sormuşsunuz arkadaşlar. Biri davet etti, ben de girdim ya. Bu kadar abartılacak bir şey değil. Neyse, takma ad değiştirici. Satın al. Aga bu anı üçüncü müne yaşayışım. Bir adet geldi. Şimdi bak çan... Aa, ha, çantadan mı tıklamam lazım? Neredesin lan? Aha burada. İki kere tıkladım. Takma ad değiştirme ürünü şimdi kullanırsan bir sonraki oyun girişinde takma adını değiştirebileceksin. Ürünü şimdi kullanmak istiyor musun? Evet. Evet. Ha, oy... Ta... Arkadaşlar söyleseniz oyundan çıkman gerekiyor diye. Neyse ben oyundan çıkıp geliyorum, bekleyin. Evet, takma ad belirle ekranına geldik. Benim aklımda şu yaprak sarması otuz iki var veya yaprak sarması M B var. Büyük ihtimalle yaprak sarması M B yapacağım. Çünkü otuz iki yani bilmiyorum, M B daha mantıklı geldi. Ama şöyle bir dur abi, umarım ya herhalde kimse yaprak sar... Aa yazamıyoruz, yaprak sarması M B sığmıyor. Hmm, ne yapabiliriz ki o zaman? Hiç düşünmemiştim lan, yaprak sarması olur <laughs> sanmıştım. Şimdi bak şey düşünüyorum. Eğer bak ben bak bunu yaparsam bir dört beş ay boyunca ismim bu kalacak. Düzgün bir şey koymam lazım. Ne koysam acaba? Çok düş.
Yaprak sarması olmadı, tamam. Hmm. Yaprak M B yapsam. <laughs> Aa, yaprak M B oluyor lan. Yok oğlum o kadar da değil. Hayır hayır hayır. Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yorumlar kısmında şunu gördüm. Hani neden hep aynı tişörtü giyiyorsun diye. Arkadaşlar farklı tişörtün var mı diye sordunuz mu?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Kurumuş boğaz. Yeter artık, başlayacağım kurumuş boğazına. Yeter. Dur lan. Muhammed B alınmış mıdır acaba? Abi dur, alınmış olma ihtimali düşük ama Muhammed B. Direkt abi Muhammed B de çok şekilsiz anasını satayım. O ne Muhammed B ne? Oğlum ben direkt yaprak sarması olur diye bekliyordum. Yaprak sarması olmuyormuş. Dur ne yapacağız? Isparta'nın gülü oluyor mu lan? Oha sığmaz ki Isparta'nın gülü. Sığmıyor. Allah bu. Şu oluyor mu? Bir dakika. Allah'ım lütfen oluyor olsun. Aval. Dur. Muhammed B R K. Oluyor mu? Bak basacağım ve deli dana gidecek. Muhammed B R K okey değil mi? Bak Muhammed B R K abi yapsak sonra da bir de artı koyak lan. Ha, şekilli şukullu. Hani böyle herkes ismini artı koyuyor, nokta koyuyor, biz de koyak. Muhammed B R K. Vallahi oldu. Allah belanı ver. Puh, oldu vallahi oldu. Abi ben Deli Dana'yı özledim ya. Şimdi bak kesin bak Deli Dana otuz ikiyi çalacak biri ya. Allah aşkına çalmayın Deli Dana otuz ikiyi. Ben Deli Dana'yım. Bence gayet ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ölüm maçı rankımı elmas yaptım. Büyük başarı. Şimdi arkadaşlar daha fazla lafı uzatmayalım. Yani artık bir Muhammed B R K olarak Muhammed B R K artı. Bunu da unutmayın. Artık aranızdan yani artık böyleyim. Yani bilmiyorum, biraz üzgünüm çünkü deli abi Deli Dana anladım. Böyle bak abartısız söylüyorum, her girdiğim maçta tanınan bir hesaptı. Çünkü ismi değişik, ilgi çeken bir hesaptı. Ama artık Muhammed B R K olarak yolumuza devam ediyoruz ve büyük ihtimalle hani bu videoyu görmeyip de Deli Don otuz iki umarım kimse çalmaz. yirmi bin zula. Dur lan, şu A K S yeni bir şeyler getirmiş. Bu ne? Sınırsız Mehmetçikli. Ver oradan bir tane sınırsız. Ver. Gelmezse ben deneyim lan. Tamam bak biliyorum bak bak sınırsız gelecek oğlum bak. Gelmezse bak neyim ben, izle. Bak gelmezse bak ben bak bir şey bilmiyorum, izle. Tamam X P yok. Sınırsız. Artık ben Muhammed B R K'yim. Bir de artı da var arkadaşlar. Artıyı unutmayalım. Geldi. Ya ben Deli Dana'yı özledim ya. Ben vallahi Deli Dana'yı özledim ya. Arkadaşlar ben Deli Dana otuz iki olmak istiyorum ama artık yapacak bir şey yok. Artık çok geç. Artık bir Muhammed B R K artısın sen dostum. Şunları da açacağım zaten, buradan salak saçma şeyler veriyor ya. Ay bir an ismimi yanlış yazdım sandım. Muhammed Burak'ın yazılışın. Muhammed B R K. Evet evet. <laughs> Allah senin belanı versin Muhammed. Unuttum lan. İsmimin yazılışını unuttum dedim. Eğer çünkü yanlış yaptıysam bir on bin zula altını daha bana girmesini istemiyorum. Son bir kere daha oynayacağım. Sizler de arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Artık ismimiz Muhammed B R K. Artık, artık Delidana otuz iki diye bir hesap size istek falan atarsa inanmayın arkadaşlar. Çünkü artık o ben değilim. Artık Deli Dana ben değilim arkadaşlar. Artık bir Muhammed B R K'yim. Mahar geliyor. Bu şaherde Allah aşkına oyunda kullanan üç kişi var lan. Püf, şahar ne? Hadi gel lan. Gel lan.
Bu ne? Sınırsız mı? Oha, sınırsız geldi arkadaşlar. Gördünüz. Evet, sınırsız geldi. <laughs> Neyse tamam, boş ver. Laf atmayacak kimse. Hakkında bir maçımıza girelim. Sizler de arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer ki eğlence videoları izliyorsanız açıklamaya koyduğum kanala da gelebilirsiniz. Benim kanalım, hani başkasının kanalı değil. Açıklamaya eğlence kanalımı bırakacağım. Gelin beraber gülelim, eğlenelim. Ve bu arada sizlerden şunu istiyorum bak. Bu dakikaya kadar izleyen adam gibi adamlar. Yorumlar kısmında bu dakikayı etiketlesin. Hani bu hesap sizin olsaydı, yani Muhammed Delidana hesabı sizin olsaydı ismini ne yapardınız? Adam gibi bir yazın. Ama bak buraya kadar izleyenler yazsın. Bir de bir like'ları gömçürün chat. Çok değişik duruyor ya. Muhammet B R K ne ya? Ben Deli Dana'yım ya. Abi ben Deli Dana'yı özledim şu an. Muhammet B R K değilim ben. Acaba Muhammet B R K'yi tanıyanlar olacak mı lan? Bence olur da. Bu videoyu attıktan sonra olur. Uy, o neydi lan? Düşünsenize Muhammet B R K bana çok uğurlu geliyormuş. Böyle durmadan e-sporcu gibi oynuyormuşum. Chat olmaz mı be? Bir, bir oluşu var bak, izle. O zaman bak şurada bak bir kere geldi bile. Geldi bile. Bak şurada bir. Bak seri katil olup çıkacağım. Bak şu iki. Tamam bak izle. Ama bu üç. İzle. Bak o kadar iyi oynayacağım ki. Böyle bir oynanış yok. Burada bak biri var. Hop biri daha varmış. Şöyle bir tarayarak gideyim de adam falan gelmesin. Bir seri ka- Oy ben liderim lan. Bakayım Muhammed B R K'ne. Oğlum güzel duruyor lan aslında. Bence gayet okey duruyor arkadaşlar. Şunu da şöyle bir vuralım. İkinci kişimizi de vurduk. Şuralarda biri olma ihtimali var. Aynen öyle. Mesela senin gibi hemen dolur. Hemen dolur. Okey. Daha bizim base'den adam bana sıkıyor. Sen ne pu alçak. Eğer siz ne yani hani bak bu hesap sizin olsaydı, Muhammet Burak siz olsaydınız bu hesabın ismini ne koyardınız? Bir yorumlarda belli etmeyi unut. Şurada bak ben bak birini gördüm ama. Seni ben gördüm sen. Aa ölmüş lan. Garibim be. Aga be. O zaman şuradan birini vururuz biz de. Biri daha geliyor mu? Biri daha geliyor. Üç kişi. Şöyle bir şarjörümü yenileyebilir miyim? Şurada hemen bir yenilen. Tamam yenilendim. Koyayım bekle. Bu dört. Bir daha gelecek. Kasap Allah bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanalımıza abone olmayı, yanda çıkan videoları tıklayarak mutlaka diğer videolara gitmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.